Hazreti İdris, milattan önce bin dört yüz yılında Babil yakınlarında dünyaya geldi. Kendisine içinde ilahi emirlerin ve yasakların yazılı olduğu otuz sayfa indirildi. Bu sayfalarda Allah'ın bir ve tek olduğu, kainattaki her varlığın Allah tarafından yaratıldığı yazılıdır. Hazreti İdris, dünyadaki ilk terzidir. Ondan önce insanlar hayvan derileri giyerdi. Osmanlı döneminde kaleme alınan gazel, methiye ve kaside türündeki eserlerde Hazreti İdris'ten terzilerin piri olarak bahsedilir. Peygamberin en önemli özelliklerindendir. Diğeri sayı ve harfleri ilk defa kullanan kişi olmasıdır. Bu nedenle kendisinden ilk katip olarak bahsedilir. Bir başka rivayete göre Hazreti İdris, yıldız bilimleriyle uğraşan ilk peygamberdir. Onun Nücum adı verilen bu bilim ile ilgili yazdıkları daha sonra Mısırlılar tarafından bulunmuş ve bilimsel araştırmalarda kullanılmıştır. Tasavvufi metinlerde de adı sıklıkla geçen Hazreti İdris'in Allah tarafından göğün dördüncü katına yükseltildiği rivayet edilir.